Bir bayan olarak herhalde bir işletmenin başında olmak oldukça zordur. Rakipleriniz de var sonuçta. Sizden önce var mıydı? Yoktu herhalde.
Bayan yoktu, hayır.
Erkek de çok fazla yoktu herhalde. Uçuş okulu olarak ilk uçuş okulu unvanına sahip olduğunuzdan dolayı söylüyorum.
Evet. Bizimkisi havacılık okulu. Uçuş okulu sadece bir bölümümüz.
Diğerleri uçuş okulu mu sadece?
Diğerleri sadece uçuş okulu.
Siz e,
Evet. Sadece pilot yetiştiriyorlar. Biz hepsini yetiştirdiğimiz için havacılık okuluyuz.
tamam, birazdan döneceğiz tabii diğer e, branşlara da.
Hı hı.
E, isterseniz e, diğer branşlardan dispeçerlik eğitimine devam edelim.
Tabii.
Dispeçerlik eğitimi nedir? Dispeçerlik eğitiminin önemi nedir? Dispeçer nedir? E, bunları bir açarsanız e, ve e, diğer havacılara göre, pilotlara veya hosteslere göre iş bulma imkanları nedir? E, sektörde talep var mıdır dispeçerlere? E, bu konuda bilgi verebilirseniz.
Tabii. Dispatchler uçuş harekat uzmanlarıdır. Yani kısacası biz onlara yerdeki pilot da diyebiliriz.
Hı hı.
Bir uçağı uçuşa vermeden önce uçuşa hazırlayan birimdir. Dispatch ofislerde görevli olan arkadaşlar uçağı e, uçurmadan önce uçak için gerekli olan tüm hazırlıkları yaparlar. Uçağın e, gideceği ruttaki tüm yolları çizerler. Flight plan yapılır, uçuş planı yapılır. E, uçuş planına göre meteoroloji durumu göz önüne alınır.
Hı.
E, tabii ki bunda tüm değerler göz önüne alınarak e, tabii tabii hepsi çok çok önemli, hepsi çok önemli.
Uçağın kaç kilo ağırlığında olmasına kadar sanırım.
Ona göre bir flight plan yapılır. Zaten bunlar fly, yapılan flight planlar elektronik e, flight planlar, e, kompüterize edilmiştir. E, hemen verilere girdiğiniz zaman o otomatik olarak çıkar. Ve e, uçağın uçağa yolcu alımından e, temizliğine, e, tüm catering'i hepsiyle ilgilidir buradaki arkadaşlar. Uçağı release eder. Yani uçuşa verir. Ve bu dispatch e, olan arkadaşımızın imzasıyla ancak mümkün olur. Release ettikten sonra uçak e, uçabilir.
Yani o zaman dispatch'in, dispatch'in evet yani önemi de fazla o zaman.
Dispatch'in işi oldukça fazla, hakikaten fazla. Yani uçağa alınacak olan e, yakıtın e, kilosundan bile o sorumlu. Yani kaç kilo yakıt alınacak, kaç ton alınacak hepsinden o sorumlu.
Hı.
Çünkü ona göre bir rut çizilir. E, Yani sistem bu.
Hı hı. Şey, e, e, dispeçerliğin görevi sanırım bir pilot kadar e, önemli, önemli.
Çok önemli tabii ki, tabii ki. Yerde uçağı uçuşa hazırlayan arkadaşımızdır. Pilot hazır alır uçağı, biner, o da kullanır.
Onlarda da bir kriter var mı? Herkes dispatch olabiliyor mu? Yoksa yine bir lise mezunu, bir üniversite mezunu, bir İngilizce bilme, en azından İng-
Lise, en az lise mezunu olması gerekiyor ve bir İngilizce e, temel bilgi kesinlikle istiyoruz ki bize geldikten sonra eğer İngilizceleri eksikse biz onların İngilizcelerini tamamlama yolunda İngilizce eğitimini de tabii tutuyoruz.
bilmesi gerek. Hı hı. Onların eğitim süreçleri nedir?
En az da yirmi üç yaşında olmaları gerekiyor.
Nasıl? Hı, askerlik durumları falan.
Yok, askerlik önemli değil. Tecil edildikten sonra hiçbir önem taşımıyor ama en az yirmi üç yaşında olması gerekiyor.
Neden yirmi üç yaşı? Çünkü pilotlarda on sekiz demiştiniz biraz önce, öyle yanlış algılamıyorsam.
Ee, Türk Evet, bu e, bizim Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün e, hazırlamış olduğu dispatch yönetmeliğine göre en az yirmi üç yaşında olması gerekiyor.
Anladım. Onların eğitim süreçleri nedir ve ne, kaç paraya bir e, eğitim alabiliyorlar?
Eğitim eğitim süreçleri e, eğer deneyimsiz grupsa, deneyimsiz olan gruplara üç üç buçuk ay gibi bir eğitim veriyoruz.
Deneyimsiz derken zaten deneyimli olan bir kişi niye eğitim alsınlar ki sizden dispatch eğitim?
Havacılık, yani herhangi bir havacılık deneyimi olanlar, farklı bir eğitime tabi tutuyoruz bunları. Örneğin dispatch ofisinde çalışmıştır yıllardır. Ancak lisansı yoktur.
Dispatcherlik lisansı yoktur.
Evet, dispatch lisansı yoktur. Ya da e, operation'da çalışmıştır ama yine dispatch lisansı yoktur. Lisanslanmak istiyor. Biz onlara e, daha kısa bir eğitim veriyoruz. yüz yetmiş üç saatlik. O da takribi iki ay, bir buçuk iki ay gibi bir sürece mal oluyor. E, lisans eğitimine alıyoruz ve sonunda da sınav oluyorlar. Sınavları da e, merkezi sınav sistem yapılıyor.
Bu sınavları bir
E, yine Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yapılır bu sınavlar. Başarılı olduklarında lisanslarını almaya hak kazanıyorlar.
anladım. Peki kaç paraya alıyorlar? Onu söylemediniz herhalde.
Eğitim ücreti e, takribi altı bin beş yüz euro civarı. E, tabii ki deneyimlilere daha bir farklı fiyat uyguluyoruz. Anlaşmalı olduğumuz hava yollarımız var. Onlara çok çok farklı fiyatlar uygulanıyor. Çünkü bazı anlaşmalı olduğumuz hava yollarımız var. Onlara e, özel dispatch yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Onlara farklı fiyat uygulamalarımız var.